Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayabilecek misiniz? Taşra'daki bir öğrenciyle İstanbul Nişantaşı'ndaki bir öğrenci aynı eğitime erişebilecek mi?
Evet, yani aslında genel başkanımızın da en çok üzerine durduğu konulardan bir tanesi neoliberal politikaların Türkiye'de yarattığı adaletsizlik. Bu sadece eğitimde değil, sağlık sisteminde, gelir adaletsizliğinde. Türkiye'deki gelir dağılımı dünyadaki en adaletsiz gelir dağılımlarından bir tanesi. Yani nüfusun çok az bir dilimi toplam sermayenin çok büyük bir kısmını yönetiyor ve bu belli bir kısımda çok büyük bir yoksulluğa da sebep oluyor. Yani belli bir yerde kümeleniyor toplumun serveti ve o kümelenenler aslında toplumun çok az bir kısmı. Biz bunun yarattığı sıkıntılardan bir tanesi de işte eğitimlerdeki fırsat eşitsizliği. Sadece bu maddi konulara dayanmıyor. Eğitimin içini boşaltmalarından dolayı, liyakatli insanları görevlerden uzaklaştırmalarından dolayı otomatik olarak devlet kurumlarına güven çok azaldı. Yani devletin yönettiği kurumlara güven çok azaldı. Bunun en büyük örneklerinden birini de eğitimde görüyoruz. İnsanlar çocuklarını devlet okullarına eskisi gibi güvenle ve rahatça gönderemiyorlar. Çünkü bugün öğretmen alımlarında eskiden çok basit bir sistem uygulanırdı. Öğretmen alımlarında insanlar mezun olurdu, sınava girerdi, puan neyse ona göre öğretmen olarak atanırdı. Ne yaptılar? Bu sistemden vazgeçtiler. Türkiye derecesi yapmış, yedinci olmuş alanında bir öğretmen mülakatta eleniyor bugün Türkiye'de. Yani onlara onlara değineceğiz belki ama ayrıntılı. Bu eğitimde kalitesizliği getiriyor işte. İnsanlar diyor ki yani benim oğluma, kızıma, çocuğuma eğitim verecek insan iyi bir öğretmen olduğu için değil, birilerine, bir sendikaya yakın olduğu için ya da birilerinin yeğeni olduğu için oralara geldi. Ben bu sistemde çocuğumu yetiştirmek istemiyorum diyor ve özel okullara belki maaşının çok büyük bir kısmını ayırarak özel okullara gönderiyor çocuğunu. Herkes bu imkana sahip mi? Değil. Anadolu'daki pek çok insan çocuğunu bu imkanlara sahip olamayacak, olamadığı için devlet okullarına gönderiyor ve özel okulda okuyan öğrenciler pek çok avantajlı bir şekilde onların önüne geçiyor. Ama biz geldiğimizde öncelikle liyakati getirdiğimiz zaman, eğitim sistemini baştan reformla değiştirdiğimiz zaman insanlar gönüllü olarak çocuklarını devlet okullarına götürecekler, gönderecekler. Anadolu'daki bir çocuk da aynı eğitimi aynı yerde alacak, aynı kalitede alacak. Nişantaşı'ndaki bir çocuk da aynı eğitimi aynı kalitede alacak. O zaman da bu adaletsizlik ortadan kalkmış olacak.